Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir A bir A iki seviye gramer exercises dersinde tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz Simple Present Tense'in negatif bölümündeyiz arkadaşlar. Ona yönelik exercise'ları çözeceğiz. Birinci soru grubumuza başlayalım. I play the piano very well. Bunun olumsuz hali don't getirilerek yapılır arkadaşlar. I don't play the piano very well. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, özne ile sıfat, e, fiil arasına don't veya doesn't ifadesi getirilir. Burada I olduğu için don't olur. iki. Anna plays the piano very well. Anna doesn't play the piano very well. Anna güzel e, bir şekilde piyano çalamaz. They know my phone number. Onlar benim telefon numaramı bilir. Bunun olumsuz hali they don't know my phone number. Onlar benim telefon numaramı bilmez. We work very hard. Çok sıkı çalışırız. We don't work very hard. Olumsuz hali de budur. Biz çok sıkı çalışmayız. He has a bath every day. Her gün duş alır, banyo yapar. He doesn't have a bath every day. Her gün duş almaz, banyo yapmaz. You do the same thing every day. Aynı şeyi her gün yapıyorsun. You don't do the same thing every day. Aynı şeyi her gün yapmazsın. İkinci soru grubumuza bakacak olursak, burada arkadaşlar aşağıda Ben and Sophie, Kate ve you ile yani kendinizle alakalı sorular var. Bunlara yes no cevap vermiş. Bunlara bakalım şimdi. Ben and Sophie like classical music. Evet. Ben e, şey ben ve Sophie classical müzikten hoşlanıyormuş. Kate, Kate'i soruyor arkadaşlar. Kate hoşlanır mı? Kate'e no demişler. Kate doesn't like classical music. Kate klasik müzikten hoşlanmaz. Bana sorduğu için ben hoşlandığımı söylüyorum. I like classical music. Ben klasik müzikten hoşlanırım. İkinci sorumuz diyor ki Ben and Sophie doesn't like boxing. Boxing. Ben ve Sophie boks yapmaktan hoşlanmaz. Kate likes boxing. Kate boks yapmaktan hoşlanır. I don't like boxing. Ben bokstan hoşlanmam. Ben and Sophie like horror movies. Ben ve Sophie korku filmlerinden hoşlanır. Horror movies korku filmleri demektir. Kate doesn't like horror movies. Kate korku filmlerinden hoşlanmaz.
Write about yourself. Kendi hakkınızda yazın. Burada da I never, I often, I don't, very often gibi ifadeleri kullanarak cümleler kuruluyor. Watch T V ile alakalı cümle kurmamızı istemiş. I don't watch T V very often. Çok sık televizyon izlemem diyor. Or I never watch T V. Hiçbir zaman televizyon izlemem. I often watch T V. Sıklıkla televizyon izlerim. Şimdi go to the theater ile alakalı cümle kurmamızı istiyor. I don't go to theater very often. Çok sık e, tiyatroya gitmem. Bunu daha farklı cümleler kurarak da yapabiliriz. I never go to theater veya I often go to theater şeklinde de kurabiliriz cümlelerimizi. Bunu her birisi için böyle yapmayacağım. Birer tane örnek verip geçeceğim arkadaşlar. üç. Ride a bike. Bisiklet sürmekle alakalı bir ifade. I often ride a bike. Ben sıklıkla bisiklet sürerim. dört. Eat in restaurants. Restoranda yemek yeme. I don't eat in restaurant very often. Yani çok sıklıkla restoranlarda yemek yemem. beş. Travel by train. Trenle yolculuk yapma. I often travel by train. Sıklıkla trenle yolculuk yaparım. Şimdi dördüncü soru grubumuza bakacak olursak arkadaşlar. Complete the sentences, all of them are negative. Bütün soruları, e, cümleleri tamamlayın diyor ve hepsi bunlar negatiflerdir diyor. Don't ve doesn't ifadelerini kullanarak negatif yapın diyor. Aşağıdaki fiilleri de kullanın diyor. The weather here is usually nice. Hava genellikle iyidir diyor. It doesn't rain much. Çok sıklıkla yağmur yağmaz diyor. iki. Paul has a car. Paul'un bir arabası var. But he doesn't use it very often. Onu çok sıklıkla kullanmaz. Paul and his friends like films. Paul ve arkadaşları filmlerden hoşlanırlar diyor. Şimdi burada arkadaşlar Paul ve his friends, onlar artık they oluyor. O nedenle like oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı da dikkatinizi çekmek istiyorum. Çoğul oldukları için like diyor. Likes demez yani. But they don't go to the cinema very often. Fakat sinemaya çok sıklıkla gitmezler. Bu nedenle they kullanıyor. Gördüğünüz gibi they don't go şeklinde söylüyor. dört. Amanda is married. Amanda evlidir. But she doesn't wear a ring. Fakat bir yüzük takmıyor. She doesn't. She olduğu için doesn't'la e, olumsuz halini yapıyoruz arkadaşlar.
beş. I don't know much about politics. Politika hakkında, siyaset hakkında çok bilgim yok. I'm not interested in it. Onunla ilgili değilim. Bir şeyle ilgili olmak be interested in de arkadaşlar. Bunu dikkatinizi çekiyorum. I'm not interested in de bununla ilgili değilim diyor. Şimdi politics, politika, siyaset demektir. Much about, çok bilmek, hakkında çok bilmek. Politikanın hakkında çok bilmek. Know much about politics. Politika hakkında, siyaset hakkında çok bilgisi olmak demektir. Ama burada olumsuz dediği için I don't know. Siyaset hakkında çok bilgim yok diyoruz. The Regent Hotel is expensive. Regent Oteli pahalı değildir. Pahalı değildir. Isn't. Be fiilinin olumsuz halini kullanıyor burada. It doesn't cost much to stay there. Orada kalmak, stay there, orada kalmak demektir. Cost much, çok bedel etmek demektir. Fakat doesn't dediği için çok para etmez diyor. Orada kalmak çok pahalı değildir demek istiyor yani. O vurguyu yapıyor. yedi. Ed lives very near us. Ed bize çok yakın yaşamaktadır. Çok yakın bir yerde yaşamaktadır. Live yaşamak demektir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Burada da Ed bir tekil olduğu için live şeklinde e, olumlu olarak ve sonuna s takısı alarak live'i kullanıyoruz arkadaşlar. Yani he olarak düşüneceğiz. He lives very near us şeklinde düşüneceğiz. But we don't go to him very often. Fakat biz ona çok sıklıkla gitmeyiz. Biz olduğu için artık don't olarak kullanırız buradaki ifadeyi de. Beşinci soru grubumuza bakacak olursak put the verb into correct form. Yani şeyleri, fiili uygun formuna, düzgün formuna kullanın diyor. Pozitif veya negatif olarak kullanabilirsiniz diyor. İkisini de kullanabilirsiniz diyor yani. Birinci sorumuza bakalım. Margaret speaks four languages. Margaret he olduğu için, şey she olduğu için sonuna fiilin s takısı alıyor. Margaret dört dil konuşabilmektedir. English, İngilizce, French, Fransızca, German, Almanca, Spanish, İspanyolca. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Like ile alakalı bir cümle kurmamızı istiyor. It is very boring dediği için, sıkıcı olduğu için bundan hoşlanmadığımı söylemem gerekiyor. I don't like my job. İşimden hoşlanmıyorum. It is very boring. Çok sıkıcı diyor. Üçüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. No ile alakalı bir cümle kurmamızı istiyor. Where is Steve? Steve nerede? I'm sorry. Özür dilerim. He, demek ki bilmiyor. Bilmediğini söyleyeceğiz burada. I don't know. Bilmiyorum.
Dördüncü soru. Talk'la alakalı bir ifade kullanmamız gerekiyor. Sue is very quiet person. Quiet sessiz demektir arkadaşlar. Sue çok sessiz birisidir. Yani konuşkan değil demek istiyor. She doesn't talk very much. O çok konuşmuyor. She olduğu için doesn't diyoruz arkadaşlar. beş. Drink ile alakalı bir cümle kullanmamızı istiyor. It is his favorite drink. O onun neymiş arkadaşlar? Favori içeceğiymiş. Demek ki ondan hoşlandığını veya onu hoş, e, çok içtiğini söyleyeceğiz. Olumlu olacak yani cümle. Andy drinks a lot of tea. Andy çok çay içmektedir. It is his favorite drink. O onun favori içeceğidir. altı. It is not true. Bu doğru değil. Believe ile alakalı bir cümle kurmamızı istiyor. Demek ki inanmıyor. I don't believe it. Ona inanmıyorum. yedi. That is a very beautiful picture. O çok güzel bir e, resim. Like dediğine göre hoşlanmakla alakalı bir olumlu bir cümle kurması gerekiyor. I like it very much. Ondan çok hoşlanıyorum. sekiz. Mark is a vegetarian. Mark bir vejetaryendir. Eat ile alakalı bir cümle kurduğuna göre demek ki et yemez gibi bir anlam çıkacağız. He doesn't eat meat. O et yemez şeklinde düşüneceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü örneklerimizi, egzersizlerimizi burada sonlandırıyoruz. Bunlar arkadaşlar benimle beraber bir defa böyle tekrar etmeniz yeterli olacaktır. Eğer konuyu hala hatırlamadığınızı düşünüyorsanız arkadaşlar gramer videosunu dönüp o bölümü çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.